Oğlum ne yiyorsun sen ya?
Mısır anne.
Ben eczaneye gideceğim. 2 dakika ilaç alacağım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Neredesiniz? Çıkın karşıma!
Abi ne oldu sen böyle esip gürlüyorsun?
Babanıza bunu da mı yapacaktınız? Ben sizi böyle mi büyüttüm?
Abi bir sakin ol.
Derya Dönüş! Ben sizi böyle mi yetiştirdim? Derya Dönüş!
Sen ne doldun taştın, ne oldu?
Buraya gel.
Bağırma baba, çocuk korkuyor.
Sen büyüdün de çocuk mu sakınıyorsun benden? Bağırtmayacaktınız!
Efe git oğlum odaya sen hadi.
Nerede? Dönüş nerede? Dönüş, dönüş.
Dönüş yok baba. Gitti. Hepiniz kaçırdınız kızı.
Kaçırdınız ne demek? Nerede dönüş? Nereye gitti?
Topladı valizleri gitti abi.
Dönüş de mi gitti? Demek terk etti. Gelmesin bir daha. Eğer babasını böyle yargılayıp cezalandıracaksa gelmesin bir daha.
Nedenini sormuyorsun bile. En sevdiğin kızındı senin o. Yanlış anlama, kıskandığım için söylemiyorum. Seni en iyi anlayan da o. Herkesten, her şeyden sakındığın dönüş yok artık baba. Sen ama nedenini sormuyorsun bile. Korkuyorsun çünkü.
Korkmuyorum.
Derya yeter artık, yangına körükle gitme.
Nezahat, ben her şeyin farkındayım. Bu üç kardeş toplanmışlar, bir avukat yollamışlar bana. Akılları sıra bana bunak raporu tutturacaklar. Bu ev için hem de.
Ne?
Derya iyice çıkardınız ama ha.
Ay böyle şeyler dizilerde olur zannediyordum. Siz kafayı mı yediniz ya? Baba, bizim öyle bir niyetimiz yoktu. Avukat ne anlattı bilmiyorum ama dönüş o yüzden gitmedi. Senin o hepimizi karşına aldığın hayat arkadaşın var ya, dün dönüşe demediğini bırakmamış. Ne nankörlüğü kalmış, ne üvey evlatlığı. Sor, anlatsın sana. Niye susuyorsun, anlatsana.
Müjgan Hanım.
Alo. Rüçhan, senden bir şey isteyeceğim. Rahatsız ediyorum ama.
Ne oldu Müjgan?
Bu Sevilay Hanım'ın telefon numarasını verebilir misin bana?
Vereyim de ne işin olur ki o kadınla?
Ya Adnan'la ilgili bir konu. Bir şey soracağım da.
Peki bir saniye numarayı bulayım da telefonumda kayıtlı değil.
Tamam, o zaman sen bulduğunda bana mesaj atarsın, tamam mı?
Tamam canım.
İyi geceler.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.